Arıların kanatları var. Ama uçabiliyorlar. İşte küçük bir tane iğnesi. İğnesiyle de çiçeklerden aldıkları işte şeyler var. Nereye gitti bu? Aa, aa, işte şurada. Hala çiçek elin özünü alıyor. Sonra da kovanına gidecek ve bal, bal yapacak. Ve hem kendilerine hem de bize bal yapıyorlar. Çok iyiler. Ama bizi de ısırabiliyorlar eğer onlara zarar verirsek. Beni bir kere ısırmıştı ama başka bir tane arı. Bu başka bir arı. Nereye gitti bu? Heh. İşte ve arıcık gitti. Görüşürüz çocuklar. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz. Çiçekler, çiçekler, çiçekler.